UHVED Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Bugün medresemizde kardeşlerimizle, yetimlerimizle beraber Ramazan-ı Şerif ayının 11. gününde hayır sahiplerimiz adına, merhum ve merhumelerimiz adına kardeşlerimize yemek ikramında bulunuyoruz. Ya Rabbi bizleri bir kez daha Ramazan-ı Şerif ayına ulaştırdığın için sana hamdü senalar olsun. Bu mübarek ayın rahmetinden, mağfiretinden ve bereketinden bizlere en güzel şekilde istifade edebilmeyi nasip eyle. Dualarımızı, infaklarımızı kabul eyle Allah'ım amin. Şimdi kardeşlerimizden, temiz kalplerinden, hayır sahiplerimiz adına, merhum ve merhumelerimiz adına dua talep ediyoruz. Bismillah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Rabbim yapılan duaları kabul dergâh hizmetinde makbul eylesin. UHVED olarak Afrika'dan selam ve dua ile.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.